Günaydın. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç günlerden salı, hoş geldiniz arkadaşlar. Malum bugün yarım gün, sonrasında herkes tatil. Yani bugün Arefe günü, bir buçuk gün çalışıyoruz. Sonrasında uzun bir tatil var pazartesi gününe kadar. Yani hafta boyunca mesai yok. E, tatildeyiz, resmi tatil. Küresel piyasalar çalışıyor. Amerika, Avrupa, e, dünyadan verileri izlemeye devam edeceğiz. Ben de yayın yapmaya devam edeceğim. Belki yarın yapmayabilirim ama elimden geldiğince e, müsait oldukça bayram boyunca da e, yapmayı düşünüyorum yayınları. Onun için izlemede kalın. E, şimdi bugün Arefe dedik, aslında yarım gün, evet. E, Arefe'nin de şöyle bir güzelliği var. E, eskiler daha iyi bilirler. Hakikaten böyle bayramdan bir gün önce Arefe günü hazırlıklar yapılır. İşte bayrama hazırlık yapılır. Böyle çocuklar telaşlıdır. E, tamamen aslında bugün sabah itibariyle hani başka bir e, şeye, gündem başka bir gündeme geçiyor oluyoruz. Şimdi tabii çok fazla eskiler yaşanmıyor ama Arefe gününün de en az bayram kadar e, manevi olarak da ruhsal olarak da e, önemli bir gün olduğunu e, unutmamak da e, lazım. E, ben şimdiden hepinizin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Öyle başlayayım yayına. Şimdi e, bir dolardan başlamak istiyorum. Dün e, dolar kuru bir atak yaptı, böyle bir yirmi altı yirmilere kadar gitti. Bugün sabah da hareketliydi aslında. yirmi altının yine üstünü bir gördük. E, sonra bir parça geri çekilme oldu. E, yirmi beş nokta altmış ikide. E, şimdi nereye gidiyor? E, bir de T L'de kalanlar var. Onlar çok merak ediyorlar. Hani sattık T L'de kaldık diye. Tabii altın satan var, döviz satan var. Neticede dolar çıktıkça gram altın da bir taraftan çıkıyor. E, ona da bir bakalım. Yani şimdi kurda arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, hani bunu başından beri e, söylediğim bir şey bu. Gelen yeni iki tane önemli isim. E, Hazine Bakanı Sayın Mehmet Şimşek, Merkez Bankası Başkanı e, Gaye Erkan. Bu iki tane isim e, uluslararası arenada bilinen e, isimlerdi. Ve dolayısıyla şunu söylemiştim, yani e, ilk günden beri e, içeri döviz çekmek çok önemliydi. Yani bizim ihtiyacımız olan neydi? Döviz. E, şimdi sebepleri ortada. Sebepleri neler? İşte rezervlerimizin eksiye düşmesi, yani rezervlerin biraz toplanması lazım. Artık elimizde cephane kalmamıştı e, kuru tutabilmek için. E, içeri döviz sokmak lazım ve dövizi nereden sokacaksınız? Çok düşük bir kurdan sokamazsınız. Biraz yükseltmeniz de gerekiyor. E, tabii hani yükselmesinin sebeplerinden bir tanesi de e, neydi hatırlayalım. İhracatçı memnun değil, işte turizm sezonu bir taraftan, yani kur olduğu yerde çok e, kaldığı için e, artık hani bu tarafta e, çok fazla dış ticaret açığı vermeye başladık. İhracat e, açığımız yükselmeye başladı. Yani olayı neresinden tutarsanız tutun Kurun dedik ki yani bir yirmi dört yirmi beş bandına gelecek diye konuşmuştuk. Nitekim de zaten öyle oldu. E, nereye gider kısmında yirmi sekize kadar yolu var e, arkadaşlar bunun. Artık bu konuda hani piyasada neredeyse hemfikir, yani yirmi sekizlere gitme noktasında ki yirmi sekizler e, çok e, ne diyelim bu ara çok daha fazla telaffuz edilmeye başladı yani piyasa tarafından. Çünkü artık kur yirmi altılara geldi. Yani yirmi, artık yirmi dört yirmi beş bandını geçtik. E, yirmi sekiz artık burada baraj e, bakarsanız. Yani kritik nokta yirmi sekiz olacak. yirmi sekizin üstüne attıracaklar mı, attırmayacaklar mı? Yani gitmesine izin verecekler mi, vermeyecekler mi? Fakat yirmi sekize kadar bu işin bir yolu var. E, ama nasıl bir yolu var? Hemen bir anda değil. Yani yavaş yavaş. Çünkü neden? E, biz e, önümüzdeki birkaç ayda Merkez Bankası faiz arttırımlarına da devam edecek. Hani beş yüz baz puan, beş yüz baz puan, yani beklenti o yönde. Faiz artırımlarının devam ede- edeceği yönünde. Ee, şimdi bunu biliyoruz. Yani kura da baktığımız zaman yani dövizde de böyle bir e, yirmi altıya gelmesi, yirmi altıyı geçmesi artık yirmi sekizlerin de yolunu açtığını gösteriyor aslında. Tabii çok kritik yerler. Yani hani buradan maliyetlenmek, e, buraya bakarak işte e, maliyetlenmek kısa dönem için çok dikkat edilmesi gereken e, seviyeler. yirmi sekiz bana göre baraj, çünkü yirmi sekiz geçildiği zaman geçildiği zaman çok hızlı otuzların gelme ihtimali var. İşte otuzlar da artık sıkıntılı yerler. Yani daha da fazlası demek <laughs> yani piyasaların da başka bir yönden bozulacağı anlamına da geliyor. Yani yirmi sekiz ve üstü. E, keşke doları şöyle dışarıda yani, yani bir serbest bir bıraksak, bir rahatlasa, hiç ellemesek, biz de hani ne olduğunu bilsek. Hani e, burada bir E, müdahale tam var mı yok mu? Yani var ama hani yok gibi e, <laughs> öyle düşünebilirsiniz. E, tam da insan e, şey yapamıyorsunuz. Yani yani tam emin olunamıyor da bir taraftan. Çünkü hani bir hız bir yükseliyor, sonra bir duruyor. Oralarda bir geziniyor, geziniyor, bir duruyor. Yani son dönemde at, yaptığı ataklara baktığımız zaman genel anlamda e, böyle hareket ediyor. Yani bir çıkıyor, sonra bir oralarda bir dinleniyor. Dinlendikten sonra tekrar e, bir çıkış yapıyor. Dolayısıyla şimdi yirmi altıları geçti, bir aşağı geldi ama biraz böyle bir dinlenme e, molasında sonra tekrar çıkacak mı yirmi sekizlere? E, bunu göreceğiz. Fakat yirmi sekiz benim baraj noktam. yirmi sekizden sonrası için biraz korkarım çünkü gidiş biraz daha hızlı olacak. Ha otuzda çok telaffuz eden yok mu? Evet var. Piyasada otuzlar da otuz birler de telaffuz ediliyor ama önce bir yirmi sekiz barajını geçmesi, burayı bir kırması lazım. Burası e, önemli e, arkadaşlar. E, kurda hani geri çekilmeler artık, e, ha şunu da söyleyeyim, yani hani dövizin tabii Doların yukarı çıkması yabancının da aslında gelebilmesi için de bir zemin hazırlanıyor bir taraftan. İşte bunun için de görüyorsunuz Körfez'e bayağı bir ziyaretlerimiz var. Yani yurt dışı ziyaretlerimiz epey bir fazla. İşte döviz getireceğiz. Yani bir anlaşmalar bir şekilde yapılıyor. Döviz getirmeye çalışıyor. Bir taraftan da ekstra para da içeri sokulmaya çalışılıyor. Çünkü dediğim gibi yani döviz gelmesi lazım. Böyle içeride biz bize olacak bir durum yok. E, yetmez yani. Yetseydi yeter, yeterdi zaten. Yetmiyor. Eee Hani o nedenle hani kurda geri çekilme, yani hızlı aşağılara geri çekilme e, böyle artık yani yirmi üçlerin altı biraz zor görünüyor arkadaşlar. Çünkü yirmi üçlerde çok fazla kaldı. Yani çok yirmi üç seviyelerinde, yirmi üç bandında çok kaldı. Ee, hani çok artık oralar güzel böyle şey oldu yani hani e, iyi bir temel yaptı kendisine orada. Çok oraların aşağısına artık hani e, mümkün mümkün değil demeyelim de e, hani aşağı düşüş bekleyenler için söylüyorum. Ben açıkçası artık yirmi beş yirmi dört yani buraların altını şu anda bu seviyeden bir çakarlar mı, hani tekrar aşağı düşer mi? Ee, zor çünkü piyasanın beklediği bir şeydi. Bu piyasanın beklentisini verdiler neticede. Dolayısıyla e, kurda yön yukarı ama ne zaman, hangi seviyede, nasıl olur onu tahmin etmek gerçekten çok zor. E, sadece yirmi sekiz barajı var. Buraya bir dikkat etmek gerekiyor. Ne kadar dinlenecek, ne kadar gidecek, buna biraz piyasa ve gelen para da aslında e, karar veriyor olacak ki içeri hem para sokmaya çalışıyor. Sen bir taraftan turizmden e, geliyor bir taraftan da. Dolayısıyla hani bu aslında kuru bir anlamda bir parçada böyle yaz dönemi de biraz böyle hani rahatlatabilir ama çok da emin olamıyoruz. Çünkü kur ne kadar tutuluyor, bu piyasanın yaptığı bir şey mi? Yani serbest bıraksalar nereye gidecek? Bunu izlemek gerçekten mümkün değil. Öyle söyleyeyim. Gidişine bakacağız yani. Bakacağız nasıl olduğuna. Sadece benim takip edeceğim yirmi sekiz barajı olacak, onu söylemek istiyorum. Ee, şimdi T L'de kalan arkadaşlar var. Buradan altını da söyleyeyim. Şimdi altında arkadaşlar zaten rekor rekor gidiyoruz. Yani o kadar hızlı rekorlar geliyor ki bin altı yüz T L'leri geçtik. E, altın S bir sertifikası on altı, e, dün on altı e, yirminin üstünde diye on altı yirmi dört görmüştüm en son. Yani orada da hızlı bir gidiş var. Altın sertifikası olanlar elinde. E, gram altında fizikiye baktığınız zaman bin sekiz yüz T L'ye neredeyse geldik. bin yedi yüz elliler falan var şu anda fiziki alımlarda. E, gram tarafında da bin altı yüz T L'ye geçtik. Yani dijital tarafa baktığımız zaman. Farklı rakamlar var ama bin altı yüz T L'nin üstünde hepsi tamamen. bin altı yüz ile bin sekiz yüz T L arası gram tarafı. E, aslında neredeyse hedefimize geldik. Yani hani ben, benim bu seneki bin sekiz yüz T L hedefim vardı. Neredeyse hedefi yakaladık yani <laughs> öyle söyleyeyim. E, bundan sonra hani e, Hedefi hala koruyorum. bin sekiz yüz geçtik. iki bin T L çok hızlı gelecek zaten ondan sonrası için. Yani ben hedefime çok yaklaştım. Size söylediğim hedefe çok yaklaştım. E, ve ben hani bu hedefi de söylerken geçen sene, videoyu bulursam koyarım bir ara. E, geçen sene Kasım'da ilk söyleyenlerdendim. E, çok itiraz eden olmuştu. Kafayı yedi herhalde e, bu kadın bu rakamları nereden e, söylüyor diye. Ama hesaplarıma göre bin sekiz yüz sonrasında yani bin sekiz yüz iki bin T L e, bekliyordum. bin sekiz yüz ve üstü. Ondan sonra ama o rakama hızlı geldik biraz açıkçası. Benim tahminimden de biraz hızlı gelmiş olduk. Tam gelmedik ama çok yaklaştık. En azından fiziki tarafta neredeyse birebir yakaladık. Ee, şimdi gram tarafında da yükseliş tabii ki dolarla beraber devam edecek. Ons ayağı bizim için önemli tabii ki. Ons altından bir destek gelecek mi? Ee, daha önce de söyledim. Şimdi onsta bir böyle bin dokuz yüz otuz doların üstüne dün çıktı. Tekrar bin dokuz yüz yirmi sekiz dolar. Yani burada daha böyle bir F E D baskısı devam ediyor. Yani F E D'den iki tane faiz artışı olur mu? yirmi beş yirmi beş gelir mi? E, bu baskı devam ediyor. Bir de e, Powell'ın konuşmaları devam ediyor. İşte Powell da çok sert konuştu. Geçen hafta o yüzden düştü. E, şimdi bir de bu hafta işte enflasyon P C E verisi var. E, onun da yüksek gelirse burada satış baskısı e, biraz daha ağır olacak. Ama ons altında şunu görüyoruz. Yani baskı ne kadar olursa olsun e, şöyle bin dokuz yüz e, kaç doları, bin dokuz yüz on doları gördüm ama bin dokuz yüz on dolar da kalıcı olmadı. Dolayısıyla hemen bin dokuz yüz otuz dolarların üstüne attı. Yani bin dokuz yüz yirmi beş dolar, bin dokuz yüz yirmi beş, bin dokuz yüz otuz dolar gerçekten buraları güzel destek yapmış, yaptı kendisine ons altın. Yani geri çekilmeler olsa da çok kalıcı olmuyor. bin dokuz yüz doların altını bekleyenler var şu anda, şimdilik en azından ben beklemiyorum. Görse de hani hemen çıkacakmış gibi duruyor. Daha böyle yatayda bir ons altın görünüyor şu anda. E, tabii yukarı çıkışlar için e, bin dokuz yüz yetmiş doları geçmesi ve kalıcılık göstermesi lazım. E, bizim kısa vade için söylüyorum tabii. Biraz böyle e, sanki bu e, Haziran'dayız şu anda. Hani böyle Haziran, Temmuz böyle biraz baskı altında, daha yatayda bir görünüm sergileyecekmiş gibi duruyor. E, hani gram tarafına sonrasında daha böyle Eylül'den sonra onsta bir yükseliş e, bekliyorum ben. Biraz Fed'in baskısı kalkacakmış gibi duruyor. E, ama altın, şey, özür dilerim, e, dolarda yükseliş e, devam beklediğini beklediğimiz için bu da grama yansıyacak. Fakat e, gramda bundan sonra hani ne diyelim, yani yaz dönemi biraz hani böyle dolara bağlı e, biraz yükselişler olsa da e, asıl yükselişi Eylül'den, e, Ekim'den sonra göreceğimizi e, düşünüyorum. E, hani kısa vade için konuşuyorum bunu. Zaten orta uzun vade için altında hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yola Devam. Yola devam. Şimdi T L'de kalanlar var. Hani çok mesaj alıyorum bu konuda. T L'de kaldım, sattım, ne yapayım diye. Arkadaşlar düşüşleri takip edeceksiniz. Yani ben T L'de kaldım, bir şey alamadım diyorsanız düşüşleri takip edeceksiniz. Kurda düşüş, gram altında düşüş. Ee, yani zaten dolar düştüğü zaman işte mesela altında da bir çekilme var, ons altında hemen gramı oradan etkiliyor. Ondan sonra altın alacak olanlar bunu takip edeceksiniz. Borsa, borsa çok güzel dün tepki verdi hakikaten. E, borsada zaten hani pozitif olduğumu söylüyorum. Geri çekilmeler e, alım fırsatıdır kesinlikle. E, çünkü hem kur yukarı çıkıyor hem önümüzde enflasyon var, hem başa gidecek yer yok. O nedenle hani borsa açısından pozitifim. Geri çekilmeler e, alım fırsatı olarak e, kullanılmalı. Tepeden girilmemesi lazım. E, böyle alacaksınız beğendiğiniz hisseleri. Özellikle yaz döneminde geçen konuştuk. Havacılık çok iyi gidiyor. E, ondan sonra e, otomobil sektörü çok iyi gidiyor. E, perakende sektörü takip edilebilir. E, yani bunları alacaksınız, önünüze koyacaksınız. İhracatçı şirketler e, takip edilebilir ama sağlam. Ben genelde BIST otuz e, ağırlıklı kendim e, alıyorum. BIST otuz e, en azından tanıdığımız, bildiğimiz güzel şirketler var orada. E, çok sürpriz bir şeye girmeden. E, onları böyle takip alacaksınız. Fiyatlarını yazacaksınız, düşüşlere bakacaksınız. Sadece endeksin düşmesi değil, kağıdın düşmesi de lazım. Ama zaten endeks düştüğü zaman BIST otuz endekse zaten cevap veriyor. O da onunla beraber çoğunlukta düşüyor. Hisse bazında da ayrışmalar oluyor. Siz hem endekse hem de takip edeceğiniz hisselere bakın. Düşüşlerde e, ufak ufak alım yapmaya e, bakabilirsiniz. Yani T L'de kalanlar için söylüyorum. E, ondan sonra ya da bu yaz dönemini hiç bunlarla ayırmak istemiyorum. Kafa dinlemek istiyorum. O zaman gideceksin ya K K M yapacaksın. Ee, yani en iyisi, en güzeli şu anda. En azından bir e, atak, bir sıçrama olursa e, kurda oradan en azından eksiğini kapatırsın yani, öyle söyleyeyim. Hani K K M yapılabilir e, yaz döneminde. E, böyle bir geçiş dönemi sağlanabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. E, şimdi e, evet. Bugün e, borsa şimdi biraz önce şu an evet açıldı. Şöyle bir bakıyorum nasıl açıldı diye. E, yeni açıldı çünkü. E, şimdi borsada e, arkadaşlar e, dün çok iyi kapattık beş bin yedi yüz otuz iki ile. E, bugün bir açılsın bakalım. Saat şu anda e, daha yeni e, on oldu. E, bugün hani öğleye kadar olduğu için biraz satış gelme ihtimali gayet normal. E, çünkü bayram öncesi nakite geçenler e, biraz böyle olabilir. E, ondan ceplerimize nakit koyalım. Krediden çıkanlar e, vardır mutlaka. Yani biraz e, satış olması gayet normal arkadaşlar. Ama bayram sonrası e, Devam edeceğiz. Yani yola devam, <laughs> yola devam öyle söyleyeyim. E, o nedenle düzeltmeler, aşağı düşüşler fırsat olarak, satış fırsatı, alım fırsatı olarak e, kullanılabilir diye düşünüyorum. Başka ekleyeceğim bir şey var mı burada çok önemli bir şey diye baktığım zaman? Küresel piyasaları zaten hafta boyunca değerlendirmeye devam edeceğim. Ama özellikle dolardır, altındır, borsadır. Hani bunlarda özellikle T L'de kalanlar, işte dolarda daha gider miyiz bu beklentide olanlar. Bunlara bir cevap vermek istedim her şeyden önce. Bir iki tane daha önemli bir şey var ama yani şöyle söyleyeyim. Şimdi krediler açıldı mı, kredi faizleri ne durumda? Bunu biraz bayramdan sonra daha net olarak göreceğiz. Çünkü bayram öncesi şu an bankalarda da çok böyle bir hani anlamak mümkün değil. Sadece burada yazılan rakamlar bize yetmez. Onun dışında şu şey benim için önemliydi. Hazır giyimde bu e, Ramazan Kaya T G S'de, yani Hazır Giyim Sanayi Başkanı e, bir açıklaması var. E, yani maliyet çok yükseldi. Bir kişinin maliyeti bize şu anda işverenin maliyeti sekiz yüz dolara ulaştı. Önlem alınmaması durumunda sektörde iş yeri kapanmaları ve istihdam kayıplarının artacağı uyarısında bulundu. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği e, arkadaşlar. E, yani asgari ücretin yükselmesi, bir de maliyetler çok yükseldi. Sadece tabii şey değil bu. Hani asgari ücretle bitmiyor. İşverene çok büyük bir vergi yükü var. Ondan sonra e, e, yemektir, yoldur vesairedir. Buradaki fiyat artışları, yani işverene maliyet de çok arttığı için hakikaten bir e, iş, ne diyelim, yani işsizlikte bir artış e, ya da sektörel olarak baktığımız zaman e, bazı sıkıntıların görme, görme ihtimalimiz de yüksek. Mesela Amerika'da da işten çıkarmalar devam ediyor. İstihdam rakamları yüksek geliyor baktığımız zaman ama o istihdam rakamlarının yüksek gelmesi yanıltıcı, şöyle yanıltıcı. Geçici işler, insanlar üç ay beş ay girip orada çalışıyorlar, burada çalışıyorlar. Bir gün, iki gün, günlük işler var. Yani onlar böyle istihdamları yansıyor. Fakat Amerika tarafında da mesela sürekli büyük şirketlerin işçi çıkardığını görüyoruz. Mesela onlardan bir tanesi e, Uluslararası Denetim Vergi ve Danışmanlık Şirketi K P M G e, olarak yazılıyor. Baş harflerini söyledim size. E, Şu anda Amerika'da e, çalışanların yüzde beşinin işine son vereceğini e, açıkladı. E, Ondan önce de çıkarılan işçiler var ve önümüzdeki dönemde çıkarmaya devam edecekler. Yani ciddi bir e, işsizlik problemi de var aslında hani Amerika'da, ama bu istihdam rakamlarına yansımıyor. <laughs> Maalesef yansımıyor. Çünkü dediğim gibi öyle kısa vadeli işlere girenler de orada sayılıyor ama işsizlik de önümüzdeki dönem büyük bir e, sıkıntı olacak. E, yani bizde de sıkıntı ol, olacak e, böyle giderse maliyetler açısından. Çünkü sektör, yani iş yerleri maalesef para kazanmakta. Bu kadar maliyeti, bir kişinin maliyeti e, asgari ücretten bile yürüseniz çok ciddi bir maliyeti var. E, Maalesef enflasyonun ve maliyetin e, sektörlere de böyle olumsuz etkisi ve işsizliğe olumsuz etkisini önümüzdeki günlerde biraz daha fazla e, böyle hissedebiliriz diye bitirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, güzel bir bayram diliyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Artık öğleden sonra bilgisayarları kapatıp e, bayram moduna geçebiliriz. Kurban bayramı, kurban kesecekler var. Allah kabul etsin. E, güzel, huzurlu, sağlıklı, eğlenceli, keyifli, neşeli, e, güzel bir bayram geçirmemiz, geçirmeniz ve geçirmemiz hep birlikte dileğiyle. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.